Alan.
Ha, bir an şey diyeceksiniz diye korktum. Keltler Türklerdir falan diye.
<laughs> Yok yok yok.
Ay çünkü öyle ya, her şeyi Türkiye bağlıyor.
Ha, ama bakın başka bir taraf var ki onu bu gece Türkiye ilk defa duyacak ve sanıyorum e, hani bu defa beni e, Türk Hava Yolları'yla değil belki başka uçaklar var mı bilmiyorum ama onlarla yarışıyor diye atacaklar şey, tweet atacaklar. Şimdi İsa'dan önce, bakın İsa'dan önce yedi yüzlü yıllar, Truva Savaşları'ndan sonra, çok sonra Keltler buralara geliyorlar.
Hı.
O zamanki adı Anadolu vesaire değil, adı bile yok. İonya. Oradan giriyorlar Yunanistan üzerinden bizim topraklara, buraya giriyorlar. Girdikleri zaman buraya bir isim veriyorlar. Acaba nedir biliyor musunuz? Nereden kalktılar, nereye geldiler?
Anatoli.
Nereden kalktılar?
Hı.
Galler'den kalktılar. Dikkat! Goluva. Hani bugün Türkiye'de de satılıyor. Goluva sigaraları var.
Hı hı hı.
İşte oradan geliyorlar. Galler'den geliyorlar ve Goluva'dan, Fransa üzerinden geliyorlar. Oradaki başkentlerinin adını getirip buraya veriyorlar. O başkentin adı ne biliyor musunuz? Türkiye.
Nasıl Türkiye?
Nasıl Türkiye? Yani Keltlerin, <laughs> Keltlerin en önemli şehrinin adı Türkiye. Ama Türkiye diye yazılıyor. Öyle Turkey, Turkey, Türkiye, Türkiye, Türkes falan değil.
Ha, Turkey falan. Turkay falan ha? Değil.
Tugay falan filan veya Çince'de olduğu gibi Tu, Kue falan değil.
Nasıl Türkiye?
T U R K I, bir tek J var. J de biliyorsunuz Y diye okunur ve E.
Y diye zaten. Türkiye.
Türkiye. Bunu Türkiye duysun buradan. Bu topraklara bu ismi verenler, ilk verenler milattan yedi yüz yıl önce Keltler. Keltlerin başkentinin adı Türkiye.
Nasıl yani?
Şelde Nehri'nin öbür tarafı Türkiye.
Peki nereden alınmış ya da biz bunu nereden biliyoruz?
Hay Allah, biz bunu nereden biliyoruz? Doğru ya, bir de o var. Şimdi bakın nereden alınmış ve nasıl olmuş. Ee, anallar var. Kelt analları ve Keltlerin biliyorsunuz e, Keltler pagan ve paganlığa inanıyorlar ve pagan rahipleri var.
Evet.
Kadın ve erkek rahipleri var.
Druid.
Druidler var. Druidler Gerçekte bugün İngiltere Kraliçesi de baş druiddir. İngiltere kraliçelerinin ünvanı, kralların ünvanı ve kraliçelerin en üst ünvanı baş druid rahibesi. Kraliçelerin baş druid rahibi.
Hala günümüzde kullanılan bir ünvandan bahsediyoruz.
Bugün, bugün kraliçe baş druid rahibesidir.